Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta restoranım oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olursanız beni gerçekten çok ama çok mutlu edersiniz. Şimdi çok fazla uzatmadan hemen oyunumuza yine geçelim. Hatırlarsınız daha böyle bulaşık makinesi falan almıştık. Yani fırın falan almıştık. İyi gidiyorduk şimdilik. Şöyle bir garson yetmezliği var sanırım yine. Ver şu boşları. Şu boşları alıp koyalım. Ya bu bölüm bir garson falan alabiliriz. O mutfağa yardım. Mutfağa acil destek. Şöyle hızlı hızlı koy. Mutfağa destek lazım abi. Müşteriler çok da yetiştiremiyoruz. Şu boşları al koy. Fırınlar boşalmıştır. Şöyle gel koy. İyi iyi. Şimdi mutfağın işini görürüz biz. Sıkıntı yok. Gel şöyle. Şunları hızlı hızlı koy. Bunu nereye koyacağız? Almadım mı? Mutfağın işi artık neredeyse görüldü gibi. Şöyle. Hızlı hızlı koyalım. Yine seviye mi atladık? Evet. İyi abicim. Şunları nereye koyacağız lan? Ben tabak almışım. Al. Mutfağın işi yine görüldü. Bugün değiller. Patron yine yardım etti.
Tamam. Boşları alayım ben de. Boşları toplayın abi. Boşları toplayın yani. Para. Mutlu müşterilerimi tamamladım. Ne alaka lan? Şöyle at şunları. E, güzel yapmışık yani buralarını. Tamam. Her şey düzgün. Biraz sıkışık. O konuyu geçin. Sıkışık olması güzel olmadığı anlamına gelmiyor. Yani. İş görsün de yeter. Geçin oturun abi. Ayakta kalmayın. Mutfağın işleri görüldü. Herkes bekliyor. Patron yine yardım etti. Bulaşık makinesi iyiymiş bu arada. Neyse. Lan elimdeki tabağı bırakmadım mı? Abi yaparız bu işi ya. Bir restoran mı açsam, ne yapsam acaba? üç yüz otuz mu? Ne para verdi be. Mutfağa destek mi çıksak? Mutfağın işi de tamam. Şunları koy. Boşlar tamam. Aç boşları. Başka boş yok yani. Ebesinin hareketinde. Şunu al. Ulan bu nereye? Heh. Bunu buraya at. Yani şunu şuraya at, bunu buraya koy demeye bıktım artık. Neyse. Bu arada canlar yüz on sekiz aboneye geçemedik ya. Ne oldu? İzlenmeler de düştü. Hoşunuza gitmiyor mu? İstediğiniz seriyi yazabilirsiniz yorumlara. Krallar. Niye böyle yapıyorsunuz?
Şunları nereye atacağız? Bunu buraya. Bunu şuraya. Tamam işte. Şu boşları al. Alamadık. Niye alamadık lan? Boşlar da mı bitti? Işınlandı elime. Geçin oturun. Boş var mı abi? Var. on iki K para yaptık lan. Mük. Ne alabiliriz? Abi bir şey oluyor. yirmi iki K'ya yok lan, çalışan alacağım ben ya. Personel. Al şunları. üç, üç bin üç yüz yapın. Bir garson daha alacağım. üç bin üç yüz bir şey değil. Hadi yaparız. üç bin oldu zaten. Hadi. Allah'ın yüz kaldı, yaparız. Tamam. üç bin üç yüz gel. Emori gel kral. Artık bir zahmet yetiştirin. Yani bin tane garson aldım. Bir milleti bir bakalım ne yapıyor. Millet. Millet daha yeni başlamış. Evet, millet yeni başlamış. Ferah ortamda. Gel gidelim gel. Eh kral. Ne yaptın lan burası? Restoran değil amına koyayım. İkinci zemin. İkinci zeminde bir şey yok mu lan? Üçüncü zemin. Bu ne abi? Anıt mı bu? Ne bu? Kapsül mapsül.
Burası da boş. Yani bir tek en alt kat dolu. O da bizi geçememiş yani. Müşteri yok onda da çok zırt. Yani çok ıvır zıvır dolu. Niye para gelmiyor abi? Niye deminki parayı kasamıyoruz? Parayı güzel yere harcadığımı düşünüyorum. İyi şöyledir. Personel aldık. Şu an en gereklisi o mu diye sorarsanız bence oydu yani. Toplayın şunları, toplayın artık. Bu bulaşık makinesi iyi oldu ha. İkide bir lavabo dolu, lavabo dolu demiyor. Yine mutfağa yardım. Ne aldım ben elime lan? Eh artık nereye getirdi? Ben de buraya kadar gelmek istemiyorum. Şu parayı alalım diyecektim de onu aldılar. Hele şükür. Şunu da at şuraya. Bu ne lan? Abi yirmi iki K'ya şunu yirmi iki, yirmi iki buçuk K'ya şu şeyi, fırını artık sobayı almak istiyorum. Bulaşık makinesini de almak istiyorum da. Misal sandalyeleri de değiştirebiliriz ama çok pahalı ya. Masa, masa koyabiliriz misal. Şu masaları değiştirebiliriz. Sıkıntı yok. Ama para işte, para sıkıntı. Yavaş yavaş olacak. Ya beni diğer kata götürme ya. Ne konuştunuz be abi?
Hazır dükkan boşalmış ki aslında şuradan başlasak mı ya? Şu masalardan koymaya. iki bin dört yüzüm var. Şöyle iki tane alsam. Sonra şunu al şuradan. Şunu koy. Şunu koy. Bakayım. Yani. Olur olur. İşler olur. Şunları da al. Hayır. Hayır. Neyse. O zaman bu bölümde böyle bu kadar diyelim. Bir diğerki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.